Hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Biliyorsunuz dün Kadınlar Günü'ydü. Öncelikle sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Eyvallah.
Kadınlar Günü'ne ait yazdığım bir şiirimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Kainatın varlığından bu yana değer verilmedi kadınım sana. Tarifsiz acıda anasın ana, değer verilmedi kadınım sana. İşten gözünü açmaz hasret sevgiye, hürmeti bırakmaz değer övgüye, bazen layık görülürken saygıya, değer verilmedi kadınım sana. Ekine giderken sırtında beşik, nasırlanmış eli hep delik deşik. Su yolunda bekler bulamaz keşik, değer verilmedi kadınım sana. Gülüşüm az kalkıp hamur yoğurdun, doktor ebe bilmem çocuk doğurdun. Dikiş nakış yaptın, kirmen eğirdin, değer verilmedi kadınım sana. Burcu burcu kokan güle benzerken, yeşile bezenmiş bala benzerken, kovandaki tatlı bala benzerken, değer verilmedi kadınım sana. Giyindin, kuşandın, döndün güneşe, mutlu iken eve dağıttın neşe, kahraman der durmaz girişir işe, değer verilmedi kadınım sana, değer verilmedi kadınım sana. Hepinize teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Var olsun. Teşekkür.